Kara kara kazanlar, kara yazı yazanlar, cennet yüzü görmesin, aramızı bozanlar. Kara kara kazanlar, kara yazı yazanlar, cennet yüzü görmesin, aramızı bozanlar.
Dur dur dur.
Amanın kelle, kelle, gel beni biraz yelle yelle. Amanın kelle, kelle, gel beni biraz yelle yelle.
Ne yapıyorsun oğlum?
Al yavaş yavaş ama. Oğlum parmağını niye çekiyorsun amına koyayım?
Çok uzaklaştırmışsın ki oğlum.
Kazanımın kalayı, kızlar çeksin halayı. Allah için söyleyin, var mı aşkın olayı? Kazanımın kalayı, kızlar çeksin halayı. Allah için söyleyin, var mı
Yiyin lan tuzu.
Oğlum bak onları ısırın ha.
aşkın olayı? Amanın kelle, kelle, gel beni biraz yelle yelle. Amanın kelle, kelle, gel beni biraz yelle yelle. Amanın kelle, kelle, gel beni biraz yelle yelle.
Sercan sende sakız var, ötekilerde yok.
Kelle, gel beni biraz yelle yelle.
Sakız bulana kadar vurman gerekiyor. Olmaz ama böyle. Oyunun kuralı o.
Ormanda nereden sakız bulacağız?
Ağaçtan alacaksın kedi balığı.
Biraz geride çek oğlum, bunlar hızlı çekme. Dengesiz oluyor.
Ali başa sar kelleyi.